Avrupa Sokakları olarak şu an Türk Spor Stuttgart'tayız. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Adem Demir. Türk Spor Stuttgart'ın sportif menajerliğini yapıyorum. Bu yola beraber çıktık şimdi Ayhan Başkanımızla. Yani hedeflerimiz bayağı büyük. Bir senedir biz zaten yani geçen sene görürsek yani kıl payı şampiyonluğu kaçırdık korona dolayı. Hedefimiz bu sene yine şampiyonluk tabii ki. Onun için de çalışmalarımıza başladık zaten.
Hedefleriniz nelerdir?
Yani hedeflerimiz gelecek 3-4 sene her sene çıkmaktır. Yani o hedefi koyduk, o galibiyet, o performans, o her şey bizde gerekli olan şey var bizde yani.
Peki size ilgisi olan, size ulaşmak isteyenler sosyal medya üzerinden mi ulaşıyorlar yoksa belirli bir adresiniz var mı? Şube olarak nasıl ekran başına bizi izleyen sevgili seyirciler için bilgilendirmek adına?
Yani her yönden hani bize ulaşabilirler yani. Yani genel olarak bu futbol işinde direkt bana gelir herkes. Yani internette falan ne benim numaram falan ne var. Ama işte biz eski futbolcular olduğumuz için takımda bütün oyuncular zaten oyuncular üzeri geliyor bize. Yani, Evet.
Ne güzel. Peki ekran karşısında bizi izleyenlere söylemek istediğiniz bu etkinlikler spor üzerine olsun neler paylaşabiliriz?
Ekran başındakilerine diyorum işte babaları duysun bunları. Yetenekli futbolcuları varsa yani burası yani ne denir? İyi bir adres denir.
Bu arada sizi destekleyen ATTF Başkanı Ayhan Yıldız Bey var. Onu da buraya alalım.
Bizim hedefimiz gerçekten bunun altyapısını da oluşturmak, ileri yönelik çalışmak, yarın bir gün milli takıma oyuncular kazandırmak, daha doğrusu Türkiye'de, Türkiye liglerinde oyuncu kazandırmak. Bizim tesisimiz burası muhteşem. Kendisi az önce dediği gibi geçen sene korona dolayısıyla bir üst lige çıkamadık. Aynı zamanda bu Türk Spor Stuttgart ATF'nin takımıdır. Her konuda da bizi destekleyeceklerdir federasyon olaraktan. Umarım çok başarılı oluruz. Bu sene de şampiyon oluruz. Kendisi zaten bu konuda çok başarılıdır menajer olaraktan. Takım bel kemiği artık Adem Bey'dir bizim her zaman. Geçen sene kendisini kanıtladı. İnsanı bu sene de başarırız. Biz istiyoruz ki artık bütün Türkler, esnaflar böyle Stuttgart'ın en yüksek kümede oynayan, şu anda en üst ligde oynayan Stuttgart bölgesinde, Baden-Württemberg bölgesinde böyle bir takımı desteklemeleri. Geçen sene yaklaşık bir 400-500 seyircimiz vardı. Biz bunu 2000 kişiye çıkarmak istiyoruz.
Böyle bir tesisi almak artık herkes bir Türk olaraktan bize mümkünatı yok. Herkese eline geçmiyor. Geçmişte böyle bir yerde oynamak için bir hayaldi her Türk'ün. Şimdi bizim imkanlarımız var. Burada adapte olmak istiyoruz. Alman sistemi nasıl işliyorsa, geçen söylediğimiz hani işletme müdürü olsun, işte ne bileyim başkanı olsun, alt kısmında işte muhasebesi A'dan Z'ye kadar o şekilde bütün Avrupa'daki Türk takımları genellikle Almanya'daki yürürse başarılı olacağımıza inanıyoruz. Ne kadar üst liglerde oynarsak o kadar buradaki Türk gençlerimiz bizim takımlarda oynamak isteyecek. Çünkü biz burada göz bebeğiz. Sonuçta Türkiye'de bir futbolcu ihtiyacı olduğu zaman nereye gelir? En üst ligde oynayanlar. Bugün Münih Türkgücü görüyoruz. Yaklaşık 20 tane futbolcudan 3-4 tanesi Türk maalesef. Ama böyle oluyor. Bunun olmaması için böyle her bölgede böyle bir yüksek ligde takımlar oynarsa kesinlikle az önce kendisi de söylediği gibi genç oyuncularımızı alırsak buradan da Türkiye'ye veya milli takımına rahatçıkça futbolcu verebileceğimiz potansiyele geçeriz. Hem buradaki takım da faydası olur. Öyle düşünüyorum ben.
Bir de ben dikkatimi çekti. Hani sadece Türk vatandaşları değil, başka uyruktan katılımcılar da var.
Evet, yani dediğim gibi yani biz eski futbolcular olduğumuz için yani herkes bir yaşa gelmiş, futbolu bırakacak bir yaşa gelmişler. Ama işte son senelerini oynamak istiyorlar arkadaşlar arası. Herkes de oyuncuları tanıyorlar. Onun için herkes bir oyuncu getiriyor yanında, hani kaliteli oyuncu. Onun için bizim için hedef zaten bu sene çıkmaktır. Yani bugün antrenmana şimdi iki tane Fransız oyuncuları da geldi. Yani ta oraya kadar da duyulmuş zaten onlar. Hani burada böyle bir şey olduğunu. Onun için biz de o oyuncuları da elinden tutup onları da bir yere getirmeye çalışıyoruz yani.
Bu arada ekran karşısında bizi izleyen Almanya olsun, genelli olsun, başka spor kulüpleriyle ilgili iletişim olarak buradan mesaj vermek istediğiniz?
Bence Avrupa Sokakları çok güzel bir programın adıdır. Biz de bu sokakta oynayan çocukları buraya kazandırmak için, Avrupa'daki Türk takımlarını kazandırmak için elimizden geleni yapmamız lazım ve örf ve adetlerimizi yaşatmamız lazım ve onlara bir köprü olmamız lazım. Avrupa'daki sokaktaki çocuklar herkes nerede ne olursa olsun gelsinler, antrenmanlarına katılsınlar, futbol oynamaya çalışsınlar. Tabii ki bu arada eğitimi de ihmal etmesinler. İnşallah buradan duyurabiliriz ve aynı zamanda da Avrupa'da birçok takımları var. Bizim yani yönetici başkan olanlar nasıl çalıştığını, nasıl yaptıklarını, bir ara turnuvaya katılmak, bir arada olmak için inşallah size müracaat ederler veya bize müracaat ederler. Bu konuda da onları da duymuş oluruz Avrupa Sokakları programının sayesinde. Nasıl oynuyorlar, nerede oynuyorlar. İnşallah onlar size de böyle biz nasıl size ulaştığımız gibi onlar da size ulaşır. Böylelikle onları da görmüş oluruz ekranda.
Ekran karşısında bizi izleyenlere şöyle söyleyelim. Avrupa sokaklarını izlemeye devam etsinler. An ve an yeni projeleri, yeni hedefleri bizimle beraber sesimizi duyuracağız diyelim o zaman. Hep beraber.
Tabii ki kesinlikle inşallah her hafta Avrupa sokaklarında bir Türk takımı tanıtımı yapılır. Böylelikle biz de haberdar oluruz bu konuyla ilgili. Birlikte de beraber çalışmalar yaparız.